Allah'ım. Yetimlerimizle, yuvası dağılmışlarımızla, sevdiğini kaybetmişlerimizle, hastalarımızla, kırgınlarımızla, çaresizlerimizle, borçları yüzünden evine giremeyen ya da insan içine çıkamayanlarımızla, iftiraya uğramışlarımızla günahlarımızla, yanlışlarımızla, eksiklerimizle, salavatlarla, ayetlerle, surelerle, dualarla kapına gelip rahmetini arıyoruz. Allah'ım kapını yüzümüze kapatma. Kendi lütfun ve rahmetinle bizlere açtığın dua kapılarını bizim için hep açık tut. ...insana apaçık bir düşman olan şeytanın aldatmalarından bizi koru. Kereminle bize nasip ettiğin bu dua dostluğunun sürekli ve kalıcı olabilmesi için... ...bize yine keramet. Tüm dua dostlarımıza güç, sabır, gayret, sevgi, birlik ve beraberlik nasip et ki... İzninle her daim bu dua dostluğu çizgisinde senin rahmetini arayalım, ümit edelim ve bulabilelim. Allah'ım, kendi rahmetin, bütün güzel isimlerin ve en büyük ismin hürmetine. Bu mübarek günü tüm dua dostlarımız, vatanımız, ordumuz, ailemiz ve çocuklarımız için şifa hayır, rahmet, rızık, huzur, kavuşma, afiyet ve esenlik vesilesi kıl. Bizi bugünün değerini bilenlerden eyle. Amin.